Levent,
Efendim?
niye böyle bir restorana geldin? Alışık olmadığın o kadar belli ki.
Sizin Çinli, Japonlu yemekleri çok sevdiğinizi söyledi bana İnşallah amirim. Yani malikanedeyken birkaç kere bu lokantalardan sipariş vermişsiniz. Yani benim istihbaratım çok kuvvetli. Profesyoneliz biz.
Öğretmemi ister misin? Bak şimdi. Şu parmağını şöyle tutacaksın. Bunu da böyle.
Ha şey, Silifke oynar gibi. Bak.
Hayır, öyle değil. Yani şu parmağını birazcık daha önde tutarsan çok daha iyi yaparsın. Şöyle.
Tamam ben yapar gibi oldum. Sonra takılırsak sizi bir daha artık gösterirsiniz. Afiyet olsun.
Vay vay vay. Bu ne güzel tesadüf Selin Hanım ya. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Senin de boğazında kalsın lan.
Tesadüfmüş. Pis herif ya. Resmen bizi takip etmiş.
Selin Hanım, ayıptır sorması. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha?
Oradan nasıl görünüyoruz acaba? İki arkadaş yemeğe geldik.
Arkadaş.
Evet, arkadaş.
Tabii canım. Başka ne olabilir ki zaten? Başka türlüsü saçma sapan bir şey olurdu. Ayrıca da cinayet olurdu. İyi, size afiyet olsun. Biz şöyle geçelim de siz de arkadaş arkadaşa yemek yiyin.
Kusura bakma Selin'ciğim, densizlik işte ya.
Merhabalar.
Teşekkürler.
Buyurun efendim.
Bir porsiyon Suzuki no sashimi, 6 adet California roll ve wasabi.
Tabii efendim. Siz beyefendi?
Aynında yani genel olarak bunları yerim zaten.
Tamam efendim.
Yalnız Levent'ciğim, wasabi çok acıdır, emin misin?
Dost acı söyler Selin Hanım. O yüzden bana istediğiniz kadar acı söyleyebilirsiniz. Yerim ben.
Levent'ciğim, bu bildiğin acılara benzemez gerçekten.
O acılar bize koymaz Selin Hanım. Yeter ki bize kalp acısı olmasın. Yoksa gerisi bize lokum lokum.
Hadi oradan be. Selin Hanım, asıl biz acıların çocuğu olmuşuz. Ben küçükken annemin sütüne kırmızı pul biber ekerdim ya.
Yalnız wasabi sizin bildiğiniz bu pul biberlere benzemez Kenan Bey.
Tüh.
Beni bozmaz Selin Hanım. Siz o masanızdaki arkadaşa söyleyin onu.
Levent, bak emin misin? Çok acı.
Selin Hanım acınızı paylaşıyorum. Söyleyin gelsin yiyeceğim ya.
Tamam ulan o zaman. Seni düelloya davet ediyorum. Ha?
Hayır.
Bir dakika, bir dakika. Düello mu? Ne düellosu ya?
Wasabi yeme düellosuna ha?
Levent hayır.
Bir dakika Selin Hanım, bir dakika. Varım diyor mu diyor.
Levent.
Selin Hanım bana diyor ya.
3, 2, 1, başla.
Öyle acı yemek her baba yiğidin bir harcı değildir koçum.
Bu mu acı?
Bu mu acı ya? Ha? Bu mu lan? Acı biber getirin lan bana! Acı!
Bal bu, bal.
Ay maşallah. Hiç acı değilmiş bu be. Bu ne ya?
Abi, abi bir tuhaf oldun. İstiyorsan devam etme bak.
Hiç acı değil bu. Hiç.
Levent yeter artık, fenalaşacaksın.
Ben pes etmem. O pes etsin lan. O pes edecek.
Ben pes etmem. O pes et.
Efendim Zehracığım.
Of Selin ben çok sıkıldım ya. Ne zaman geliyorsun?
Canım akşam yemeği eğer acil servisi bitmezse bir saat evdeyim.
Etfale gelsin Etfale.
Ne oldu?
Tamam canım sonra anlatırım.
Ya Ziya Hoca'yı da merak ettim. Ne yapıyordur sence? Yakalanmış mıdır acaba?
Zehra beni arayacağına kocanı arasana.
Selin sen beni geçiştirmeye mi çalışıyorsun? Allah Allah ya. Ne kadar ayıp bu yaptığın. Nasıl bir ev sahibisin sen acaba?
Tamam canım sonra görüşürüz. Levent! Levent! Levent iyi misin? Levent!
Acaba acı alerjisi mi var?
Nasıl yani ölecek mi yoksa?
Bazı insanlarda rastlanıyor da.
Allah kahretsin Levent!
Tamam abi, tamam abi, al şu suyu iç. Al.
Levent!
İç, iç, iç.
Levent! Levent! Levent iyi misin?
Suni teneffüs yapmak lazım.
Ay, tamam, tamam ben yaparım. Tamam.
Ne oluyor lan? Ölüyorum ben.
Kenan abi. Kenan abi. Kenan abi. Abi.
Levent iyi misin? Kendine gel Levent. Levent iyi misin Levent? Levent.
Abi. Abi. Lan ne yapıyorsun? Abi. Şey yapayım ben sana. Suni teneffüs yapayım gel. Gel.
Öldüreceksiniz lan beni.
Abi gel teneffüs edeyim gel. Gel.
Ulan durun lan!
Levent.
Allah belanızı versin. Öldüreceksiniz ulan beni. Ne oluyor be?